Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Şimdi ben normalde eski videolarımı izlerseniz Kasım'a kadar, Aralık'a kadar bir kitap alışverişi öyle yapmam diyordum. Ki normalde de zaten yapmayacaktım ama Gençlik ve Spor Bakanlığı bir D&R'da harcamak üzere kupon çekilişinde bulundu. Ben de oraya katılmıştım. Çekilişte bana da harcamak için kupon hediye edildi. Ve o kupon aslında biraz bahane oldu. Çünkü ben kuponun üstüne bayağı bir ekleyerek alışveriş yaptım D&R'dan. Şöyle koliyi açtım. Kitaplar Covid'den dolayı havalansın bir diye. Ve aldığım kitapları da bu videoda size göstereceğim. Şimdi ilk olarak koliden çıkan Kedi Gibi Düşünmek ve Davranmak ki şuradaki ilk kitabı çok severek okumuştum, tavsiye ederim. Bu da ikinci kitabı. Zaten kedilere karşı, yani bütün hayvanlara karşı ilgim var ama kedilerle ekstra bir bağım var ki zaten bu bağdan kaynaklı olarak ailedeki lakabım da benim kedidir. Hani gerçekten çok kendimi buluyorum kedilerde. Ve ikinci kitabında da ilk kitaptaki o felsefelerin üstüne neler konulduğunu da merak ettim. Ve neler katabilirim kendime onu merak ettim. O yüzden kitabını aldım. Zaten ne zamandan beri almak istediğim bir kitaptı. Böyle bir fırsatını bulmuşken de aldım. Şöyle kapağını da göstereyim. Sonracığıma Doktor Nil Keskin'in Yeni Dişil kitabı. Tameli Kent'in Vahşi Dişilik kitabını okuduktan sonra biraz daha böyle dişil enerjiyle alakalı araştırma yapma istedim ve karşıma da bu kitap çıktı araştırırken. Aldım ki kendisinin bu dişil enerjiyle alakalı Doktor Nil Keskin'in app'i de var, aplikasyonu da var. Yani oradan da faydalanıyorum. Biraz daha işte olumlamalar, meditasyonlar, frekanslar vesaire gerçekten kendinizin toparlayıcı bir etkisi oluyor o uygulamadaki yapılan pratiklerinde bence. Daha faydasını görmüştüm. Kitabını da almak istedim. Kitabı olduğunu da öğrenince. Şöyle arkasını göstereyim. Bu arada Vahşi Dişilik kitabıyla alakalı ben astroloji kanalımda paylaşım, yani video çekip paylaşacağım demiştim ama eğer ki siz isterseniz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu arada da videoyu paylaşabilirim. Yani o Vahşi Dişilik kitabından neler öğrendim, hayatıma neler kattım vesaire. Eğer isterseniz o kanalda öyle bir video görmeyi açıklamalara, yorumlara <laughs> yazarsanız sevinirim. Sonracığıma gelen kitap Oya Baydır'ın Yazarları ve Cinayeti. Ben uzun zamandan beri Türk romanı, yani Türk edebiyatı okumadığımı fark ettim ve hatta şöyle bir düşününce Türk edebiyatına da o kadar hakim olmadığımı fark ettim ve bunu birazcık daha böyle yavaş yavaş gidermek adına artık okumalarıma Türk yazarlarını katmaya istiyorum ve Zaten bahsedilen son zamanlarda kitaplarından bir tanesi Oya Baydar'ın Yazarlar Evi Cinayeti. Şöyle arka kapağını da göstereyim. Oya Baydar'ı daha önce okumadım. Ara ara ismine denk geliyordum kitap eklerinde vesaire gazetelerin ama ilk defa bir kitabını okuyacağım. Umarım iyi, benim için doğru bir başlangıç kitabı olmuştur. Yine Türk Edebiyatı demişken Ayfer Tunç'un Bir Deli Evinin Yalan Yanlış Anlatılan Kısa Hikayesi. Ben Ayfer Tunç'un kalemini severim. Zaten kendisi kütüphanemde kitapları bulunan nadir Türk yazarlarından biridir. Bu kitabında da içinde çok fazla karakter barındırdığı söylendiği için aslında özellikle bu kitabını almak istedim. Şöyle arka kapağını da size göstereyim. Umarım çıkıyordur arka kapakları. Yine aslında şu diğer aldığım iki Türk edebiyatı romanından devam edeyim. Biri Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Mürebbiye romanı. Bunun konusunu okuduğum zaman aslında bir astrolog olarak acaba yine bir Lilith arketipi mi okuyacağım diye merak ederek aslında bu kitabını almak istedim. Ve eğer öyle bir şeyse gerçekten benim için keyifli bir okuma olacak. Çünkü Lilith'in mitolojisi biraz değişiktir ve o mitolojideki arketipin karakterleri yansımasını okumak da bana eğlenceli geliyor açıkçası. Mesela Nana karakteri de, Nana romanındaki Nana karakteri de bir Lilith arketipidir. Zaten bize Lilith dersini astrolojide işlerken hocamız özellikle Nana kitabını okumamızı istemişti. Orada tam Lilith kadını, Lilith arketipine çalışan bir kadını görün diye. Zannediyorum okuduktan sonra zaten bu açıdan da yorumlarım ama bu romandaki mürebbiyede sanki Lilith arketipi var gibi. Belki hafiften Persefone arketipinde de olabilir. Sonracığıma yine Türk Edebiyatı'ndan Fatma Aliye. Fatma Aliye'yi daha önceden niye okumadım bilmiyorum. Ben normalde çünkü özellikle işte kadın bu Fatma Aliye'nin bulunduğu dönemdeki kadın yazarlar Virginia Woolf ya daha öncesindeki Bronte kardeşler, Mary Shelley vesaire bu tarz o dönem için zaten daha da zor olan kadın yazarlık, yazarlık camiasında kadın yazar olarak kendine var etmiş kadınların kitaplarını okumayı ekstradan seviyorum. Kendimi daha yakın hissediyorum çünkü bu tarz kadınları ve eserleri de hep bana iyi geliyor. O yüzden Fatma Ali'yi niye okumadım bilmiyorum. Ama bu Levait Hayat, Hayattan Sahneler kitabıyla da iyi bir başlangıç olur diye düşünüyorum. Zaten kısa. Muhtemelen bu videodan sonra da okurum bu kitabı. Şöyle size arkasını da göstereyim.
Sonracığıma gelelim bir fantastik romana. Cassandra Clare'in Ölümcül Oyuncaklar serisinin Küller Şehri, yani ikinci kitabı olan Küller Şehri kitabı. Ben bu ay zaten ay sonu okumalarımı gösterdiğimde göreceksiniz. Çok fazla fantastik roman okudum. Çünkü kendim de şu sıradan bir fantastik kurgu yazıyorum. Çocukluğumda aklıma gelen, daha doğrusu rüyasında gördüğüm bir kurguyu tekrar yazıyorum. Ve çok fazla fantastik kurgu okumadığım için de bu ay böyle birazcık o fantastik kurgu bombardımanına tuttum kendimi. Cassandra Clare'in de daha önceki serilerini okumuş, daha önce aslında bir serisini okudum. Karanlık Sanatlar serisini ve hani ortalama bir seriydi benim için ama bu seriyi okudum, bir beğendim ilk kitabını. O kadar güzel kurgulamış ki hemen ikinci kitabını alıp ve devam kitaplarını da alıp seriyi bitirmek istiyorum. Zaten 6 kitaplık bir seri bu. Ve ikinci kitabını aldım. Yani sadece şu kapakları keşke biraz daha yaratıcı olabilseymiş diyorum ama 2000'lerin başlarında tasarlanmış kapaklar olduğu için ondan sonra çok da bir şey dememeye karar verdim. Bir diğer kitap Arı Kovanı, Camilo José Cela'nın. Kendisi Latin edebiyatında için önemli, ülkesinde İspanyolcanın Cervantes'ten sonraki en önemli yazarı olarak görülen Nobel ödüllü Camilo José Cela'nın kendisine has grotesk realizminin en yetkin örneği Arı Kovanı, Gökhan Aksay'ın İspanyolca aslında çevirisiyle yayınlanmış. Yani İspanyol edebiyatı açısından önemli bir isim ve ben Latin kültürünü, işte İtalyan kültürü olsun, İspanyol kültürü olsun, Latin kültürünü kendime bayağı yakın hissettiğim için alıp okumak istedim açıkçası, merak ettim. Ve bayağı da sevilen romanlarından bir tanesi anladığım kadarıyla. Sonra bir diğer fantastik kitap daha aslında fantastik çocuk kurgu Narnia Günlükleri. Ya çocukken bu tür kitapları okumayınca sonradan bu tarz kitapları sarıyorsunuz. Ama keyifli oluyor. Yani mesela benim için bu çok keyifli bir masal gibi geliyor bana bu seri. Bu da dördüncü kitabı Narnia Günlükleri'nin. Prens Caspian. Ben bunun filmine gitmiştim ilk çıktığı zaman. Çünkü çocukken fantastik kitap okumayı hiç sevmezdim ama filmlerini izlemeye bayılırdım. Ve Narnia Günlükleri'nin bu işte Prens Caspian'ı sinemaya uyarlanmıştı. Oraya gittiğim zaman da ki ben daha o dönemde bile kendimce böyle karalıyordum bu az önce size bahsetmiş olduğum fantastik kurguyu. O kurgu için de bana bazı noktalarda ilham vermiştin. O yüzden bence Narnia Günlükleri'nin yeri ayrıdır. Ve daha yeni yeni işte seriyi okumaya devam ediyorum. Bu da dördüncü kitabı. Zaten ben de dördüncü kitabını dedim. İlk üç kitabını okudum. Geriye kaldı 5, 6 ve 7. kitapları. Bunu da bitirdikten sonra.
Sonracığıma son iki kitap. Bir tanesi Jane Austen'ın North kitaplar devrildi. Jane Austen'ın Northanger Manastırı kitabı. Şimdi ben romantik kurgu okuyamıyorum çok fazla ve bunu yenmeye çalışıyorum. Çünkü hem bir yazı yazmayı seven birisi olarak hem okumayı seven birisi olarak da bu tarz kurguların okuyabilmem gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de biraz da düşününce eski zamanlar, eski dönemlerde, geçmiş zamanlarda ben hangi böyle romantik kurguları daha rahat okuyabildim diye Jane Austen'kileri daha rahat okuyabildiğimi fark ettim. Tekrardan o yüzden Jane Austen'ın bu romanını aldım ki bu hani ben Jane Austen'ı çok böyle seven, onun ciddi bir okur kitlesi arasında değilim ama Jane Austen'ın seven kişiler tarafından özellikle Northanger Manastırı'da bayağı sevilen eserlerinden bir tanesi olduğunu biliyorum. O yüzden de Northanger Manastırı'nı da almak istedim. Şöyle hemen arka kapağını da göstereyim. Narnia Günlükleri'nin de arka kapağında varmış. Ben yok gibi görmüştüm. Pardon, onu da şöyle bir göstereyim. Son olarak da Sofokles'in Oedipus Kolonos'ta kitabını aldım. Yani mitoloji okumalarını sevdiğim için bu da kitaplığında bulunsun. Bu sonbaharda ya da kışın illaki okurum diye düşünüyorum. Zaten bu da ince bir kitap. Elimde bulunmasını istedim. Şöyle göstereyim. Gerçi bu emin değilim bir 3 kitaplık bir serinin kitaplarından bir tanesi mi ama Kral Oedipus, işte Oedipus Kolonos'ta vesaire sanırım gerçi öyle. Eğer öyleyse diğer kitaplarını da alırım. Ama burada öyle bir şey yazmıyor. Ben sanki orada daha kitap aldıktan sonra sanki öyle bir şeyler duydum. Sipariş verdikten sonra bu kitabı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aldığım kitaplar bunlardı. Umarım size de ilham vermiştir ya da ben bu kitabı alayım mesela böyle dedirtmiştir. Sizin bunlardan okuduklarınız var mı ya da bunların dışında başka aldığım kitaplardan yola çıkarak tavsiye edeceğiniz kitaplar var mı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir de dediğim gibi Vahşi Dişilik kitabının incelemesini kanalda ister misiniz? Bunu da yazarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.